Evet arkadaşlar merhaba. <clears throat> altı Mart iki bin yirmi iki Pazar günü gündüz yarışlarında Adana'dayız. üç tane koşu var bugün Türkiye Jokey Kulübü'nün e, listesinde Türkiye'yi bağlayan yabancı yarışlar dışında Adana, İzmir ve Diyarbakır. Evet, Adana'daki yarışlar e, saat on iki otuzda start oluyor. Artık çim ve kum karışık. Bu çok güzel bir şey gerçekten. Çim pistlerde yarış izlemek çok zevkli. Ee, saat on iki otuzda birinci koşuyla beraber birinci altılı ganyan başlıyor. dokuz koşuluk yarışta, e, gününde iki tane altılı ganyanımız var. Evet. E, burada Maiden üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada, e, ilk ayakta, yani bu birinci koşuda, e, normal şartlar altında bir numaralı Sinelmen'i biz çok tutuyoruz. E, Muhammed Özdemir. E, bu e, apranti arkadaş da bazen iyi koşuyor, bazen iyi, e, iyi sürüyor, bazen iyi sıkıntı çıkartıyor. Burada Sinelmen'in normalde kazanması lazım. E, tabii ki son kum performansı, yani çimde hiç bir şey gözü, görülmüş bir şey yok. Ama buna en büyük rakip beş numaralı Zala Bey, Ahmet Çelik'le. Yani burası bu iki atın dışına kolay kolay çıkmayacak ama eğer ilk ayaklarda sürpriz oluyor, yani beşli ganyana yönlendiriliyor diyorsak eğer, ki diyoruz bunu. altı numaralı Flying Wing Mert Gökalp Aslan'la ve sekiz numaralı Rose Piercer, burada Emrah Sincan'la arkadaşlar bizim arkasından her an sürpriz yapmasını beklediğimiz safkanlar. Yani bunların bu dört atı eğer çıkartırsanız hepsini yazmanız gerekiyor. Yani bu dört attan içinden de gelmez diyorsanız hepsini yazmanız gerekiyor. Bu net yani. O yüzden e, tabii e, aslında çok alacakaranlık bir yarış bu. Baktığınız zaman ilk kez koşan atlar var, iki kez koşan atlar var, üç kez, dört kez koşan atlar var. Şimdi e, burası bir ve beş normal şartlar altında küçük kuponlarda diyoruz veya ilk altılıyı çok fazla hani böyle e, para sarf etmek istemiyorum. Çünkü tevzi az çıkacak on iki otuz pazar günü bir de. E, burada bir beş geçmekte yarar var. altı sekiz de rakipleri diyoruz. Üstü tamamını kapatmanız gerekir diyoruz. İkinci koşuya geçtik şimdi. Şartlı beş, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. beş tane safkan var burada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada Ahmet Çelik bu koşuyu kolay kolay bırakmaz. Bu Zolomum zaten grubunda bir tık üstünde. O yüzden burada Zolomum'u rahatlıkla herkes tek atabilir. Bir aksilik olmazsa kazanacaktır tabii ki. Atın ayağı düz bassın. Burada Zolomum bizim birinci altılı için bankomuz.
Evet. Üçüncü koşuya geçiyoruz. Şimdi o ikinci, e, buradaki rakibi de Gökhan Babam olarak görüyoruz arkadaşlar. Onu söyleyelim. E, Birol Bey, Mirol Bey falan değil. E, Gökhan Babam rakibi. Muhtemelen ikili yapacaklar zaten. Yani ikili yapıp e, yetmiş artı otuz, yüz yedi bin iki tane şey alacaklar. E, Çelik grubu. Üçüncü koşu arkadaşlar. Şimdi Maiden üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. Üçüncü koşuda. E, dokuz tane burada safkan var. Arkadaşlar burada Bodulav, bir numaralı Bodulav Mehmet Akyavuz'da alternatif banko. Dileyenler bunu da banko olarak kullanabilirler. Ee, yani sonuçta şöyle de yapabilirsiniz. E, misli olarak. Sinelmen Banko, Zolomon Banko, Bodulav Banko. Yani bu bir ufak misli kuponlarda bir görüş bu da. Ee, burada alternatif bankomuz bir numara. Normal şartlar altında Mehmet Akyavuz'a kazanması lazım. Arkadaşlar. Hem e, burada çim performansları falan da gayet e, güzel. iki bin yirmi birde tabii bıraktık bütün çim performanslarını. E, Mehmet Akyavuz e, yalnız Şubat ayında bir kumla bir şöyle kendine getirmiş bir yarış göstermiş. Hiç sıkmadan derecesiz iş yapmış e, Bodulav'la. Yani bu tamamıyla nefes almak için, e, konuya adapte olmak için yapılmış bir itman olarak değerlendiriyoruz biz bunu. Arkasından iki numaralı Grey Eagle Harun Kılıçaslan'la, yedi numaralı Cinnamon Mücahit Bayır'la ve Ekürler'den üç numaralı Köstenceli Gökhan Kocakaya'yla tabii ki baz alıyoruz bunu. Köstenceli'yi burada. Ekürler her an her şey olabilir diyoruz. Evet, bir alternatif banko, iki, yedi ve Ekürler üç diyoruz. Genelde üç tabii baz aldık bunu, onu söyleyeyim size. Ama fena girmiyor. Yani süpürücünün falan da çalışmaları o çok da kötü değil. Evet, yani süpürücünün de bile geliri var burada bakarsanız. Üçüncü koşuyu geçtik. Şimdi ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı olan dördüncü koşudayız. Handikap on beş, beş ve yukarı Araplar iki bin metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, tahminleri en önce veren tahmin grubuyuz. Gün bazında baktığımız zaman bir gün evvelinde ilk veren biziz ki herkes e, yararlanabilsin, tahminci arkadaşlar bizi dinlesin, fikir edinebilsin diye, atlarımızdan yararlansın diye önceden veriyoruz. Evet, şimdi beş yukarı Araplar iki bin metre on bir tane safkan burada çıkıyor. Günün en zor koşusu diyebiliriz buna. beş artı iki şeklinde geçeceğiz burayı. Başka bir alternatifimiz yok. beş numaralı Ağamsın Kadir Demirel'le burada ilk atımız. dört numaralı Son Toşur Evet, İsmail Yıldırım. sekiz numaralı Darius Müslüm Çelik. yedi numaralı Hızlı Kuruş Mehmet Akyavuz. iki numaralı Açık Kırmızı arkadaşlar. Bu da sürprizde e, gibi geliyor size ama işte öyle gelmesin. E, bu safkan e, Adana'da e, <clears throat> şartlı dört ve handikap on beşleri kazanmış bir safkan. Onu söyleyeyim size. E, Ankara'da e, handikap on beşi kazandı. Adana'da e, denemeleri devam ediyor handikap koşularda. Bakalım. E, her an her şey olabilir bu açık kırmızı ile ilgili. Dikkat diyoruz arkadaşlar. E, evet. Buraya kadar beş tane atı mutlaka yazmamız gerekiyor. Yani beş, dört, sekiz, yedi, iki. Artı altı numaralı Şahin Şevket, Ali Şenbahar'la ve üç numaralı Yağız Alp'te Nizamettin Demir'le burada sürpriz konumunda olsa da biz e, bunların da yazılması taraftarıyız. Ama burada özellikle beş numaralı Ağamsın'dan ve dört numaralı Son Toşur'dan çok iyi bir koşu bekliyoruz. Özellikle Ağamsın arkadaşlar. E, dikkat diyoruz. Çok karışık bir ayak gerçekten. Bakalım. E, tabii ki açık kırmızının da iyi bir performans göstermesini bekliyoruz arkadaşlar. Bunu da net söyleyeyim size. Evet, beş, dört, sekiz, yedi, iki artı altı ve üç dedik. Bu zor ayağı bu şekilde geçtik. Beşinci koşuda şimdi handikap yirmi bir, dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. Evet, e, handikap yirmi bir koşuda bu on iki tane safkan e, içerisinde beş tane safkana yer verdik ki yedi numaralı Deli Oğlan arkadaşlar bir aksilik olmazsa bu koşuyu kazanması lazım. yüz on iki günlük arası var ama e, çimci bir e, safkan bu. E, meydandan her ne kadar kumda çıkmış olsa da Adana'da, e, Adana pistini de seven bir safkan. E, tam böyle kendine geldiği anda e, sezon kapandı Kasım ayında. E, orada Furkan Çetin'le bir ikincilik yaptı bin dokuz yüz metrede. Ama e, yani bütün kısa mesafeleri falan seven, e, süpüren bir safkan. Deli olan ilk atımız. Bir numaralı Vampir ikinci atımız arkadaşlar. Zaten kalitesinde bu Vampir. E, o da e, tabii ki e, kendini bulmak için bir koşu gördü. Onu söyleyeyim size. E, normalde çimci bir safkan. Ama nemli pistte bir şartlı iki yaptı Hışman Çizik'le. Bir yedincilik yaptı. Kendine geldi. Konuya hazır olduğunu düşünüyoruz biz bugün yarışa. E, çok dikkat. üç numaralı Aynişan Mehmet Akyavuz'la e, kesinlikle ihmal edilmemeli bu safkanda. E, Mehmet Akyavuz e, çok iyi tanıyor safkanı. Bu safkanı Karataşlar, Müslüm Çelik, e, Özcan Yıldırım gibi jokerler de bindi. Aslında çok büyük beklentisi olan bir safkandı.
Evet, üç numara diyoruz. on numara Çivit Mert Gökalp Aslan'la artık arkadaşlar bu safkan kesinlikle bir şekilde yarış kazanacak. Ama ne zaman? Ve iki numaralı Benzenci diyoruz Nizamettin Demir'le. Bu grupta belki sürpriz gibi gözükse de aslında kesinlikle ihmal edilmemesi gereken bir safkan. Burada kısa vade koşularda başarı göstermiş bir safkandan bahsediyoruz. Ve burayı yedi, bir, üç, on ve iki şeklinde geçiyoruz. Varsa sizin atınız bu ayakta mutlaka eklemeniz lazım. Biz mesela burada beş numarayı yazmadık. Daha sonra mesela kırk kumruyu yazmadık. beş ve dokuz da geniş kuponlarda kesinlikle düşünmesi gereken safkanlar, onu da söyleyelim. Evet, altıncı koşu kısa vade sekiz, dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Gayet böyle baktığımız zaman güzel bir kısa vade sekiz koşusu izleyeceğiz. altı at olmasına rağmen. Biz burada iki numaralı Osman Bey'i çok net bir banko olarak görüyoruz. Arkasından da burada Victor Wallace ikili yapar diyoruz arkadaşlar. Evet, iki numaralı Osman Bey burada bizim bankomuz. Daha doğrusu birinci bankomuz. Evet, ikinci altılı için birinci bankomuz, birinci altılı için ikinci bankomuz olmuş oluyor. Yedinci koşu şartlı dört, dört yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada baktığımız zaman arkadaşlar dokuz tane safkan start oluyor. Burada da bizim şu anda yani takibimizde olan artık yarış kazanmasını beklediğimiz bir safkan var. O da üç numaralı Sarraf Baba. Arkadaşlar üç numaralı Sarraf Baba bu grupta bugün yarışı kazanacağını düşünüyoruz. Ali Şenvar konuya çok hakim. Zaten atı defalarca binmiş e, ve birincilikte yaşamış e, bir e, jokey. Şimdi buraya baktığımız zaman e, daha evvelden e, Adana'da da bir handikap on beş kazanmış. E, şartlı dörtte, şartlı koşularda bayağı bir zorlamış kendini ama e, bir türlü tutturamamış. E, yani sıra şartlı da e, grup üçü bile denedi bu safkan. Grup üç koşusunu bile denedi. Bu grubun üstünde olduğuna inanıyoruz. Bu grubu geçeceğine inanıyoruz ve ikinci, yani ikinci altılı için ikinci bankomuzda üç numaralı Sarraf Baba olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Bugün Sarraf Baba kazanacak. Tüm arkadaşlarımıza, üyelerimize, tahminci arkadaşlara duyurulur. Evet, sekizinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre çim pisti çıkıyorlar.
Evet, sekizinci koşuda da burada, bu çim koşuda da sekiz at içerisinde dört at bulduk. Bu dört atı tabii ki siz de geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü daha yeni koşmuş olan safkanlar da var orada. Yeni koşan, yani iki defa, bir defa koşan safkanlar var. Bizi yanıltan e, yegane koşular bunlar oluyor. iki numaralı Duke of Anatolia Mert Gökalp Aslan'la burada ilk atımız. bir numaralı Chainbreaker Hışman Çizik'le e, arkadaşlar e, ikinci atımız. Ya bunların hepsinin çalışmaları, bu iki ve birin çalışmaları hepsi Adana'da. E, ve e, baktığımız zaman özellikle iki numara e, burada elli dokuz kilolarla e, çalışmalar yapmış. Şu anda elli altı kiloyla e, katılıyor. Evet, Mert Gökalp Aslan. Yani yarışı bırakmaması lazım bu iki tane safkanın. Çalışmaları da iyi. E, arkasından beş numaralı Tülün Tepe diyoruz Müslüm Çelik'le. Her ne kadar e, burada e, bir koşusunda, e, ilk koşusunda yani derecesiz de olsa e, burada e, Müslüm Çelik de buna çalışmasını yapmış. Yani atı izlemiş e, ve tekrar bindiğine göre mutlaka bir sebebi var bunun. E, öyle çalışmaları da kötü de değil. E, o yüzden e, bunu da yazıyoruz. Ve altı numaralı Beautiful Warrior Mustafa Kemal e, Kumbasarlı arkadaşlar. O da e, Mustafa Kemal e, Kumbasar, eğer bir aksilik olmazsa ki çalışmalarda katılmış kendisi de e, gördüğümüz kadarıyla. Evet, burasını iki, bir, beş, altı geçiyoruz ama varsa burada sizin atınız bir Kara Osman, e, Lady Eleni gibi safkanlar olabilir. E, bildiğiniz, tanıdığınız bunları da ilave edin. Biz iki, bir, beş, altı diyoruz. dokuzuncu ve son koşudayız. Handikap on altı, dört ve yukarı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Evet, e, inşallah çim pistten kum pistlere alınmaz. Yoksa gerçekten e, iyice e, bulanır ortalık. Dua edelim alınmasın arkadaşlar. Yani gerçekten zevkimiz kaçar. Çünkü ona göre e, bir çalışma yaptık. Arkadaşlar burada şimdi üç numaralı Peaky Blinders zaten bizim e, tuttuğumuz bir safkan. E, bu grubun zaten üstünde normal şartlarda baktığınız zaman. E, bizim ilk atımız Peaky Blinders. Burada bu çimci karakteriyle de e, bu grubu geçeceğini düşünüyoruz. E, yani normalde Gökhan Gökçe binmiş olsaydı burada tek bile atardık veya Gökhan Kocakaya. Ama dediğim gibi Peaky Blinders bizim alternatif bankomuz. Dileyenler bunu çok e, A G F'si yüksek çıkarsa banko atabilirler. on numaralı Peace Ruby Ahmet Çelik'le, iki numaralı I Wanna Live Serkan Yıldız, yedi numaralı My Sweet Boy Hışman Çizik, dokuz numaralı Angel of Lucky Mücahit Bayır, on bir numaralı Lions Rose Mehmet Akyavuz ve altı numaralı Jacobin e, burada Mehmet Keskin arkadaşlar.
Evet. üç alternatif banko on, iki, yedi, dokuz, on bir, altı. Uzun uzun anlatmayacağız arkadaşlar ama burada e, şunu söyleyebilirim sadece. Günün hemen hemen en zevkli koşularından bir tanesi bu. Özellikle seyretmeye çalışacağım bu koşuyu. Bakalım nasıl bir e, sonuç göreceğiz. Evet. Arkadaşlar Adana ile ilgili e, söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. İki tane altılı ganyanlı programda tahminlerimizi burada noktayı koyuyoruz. E, bol bol tek verdik, bol bol alternatif banko verdik. Bu kuponun genişliğinden kimse şikayet etmesin. Burada nasip sizin elinizde. Kendi atlarınızı koyun. Bizim o vermiş olduğumuz atları sürpriz tavsiyelerimize bakın. En doğru kuponu e, oluşturup e, kesenize göre o size bol şans diliyoruz ondan sonra. Nasip olan kazanacaktır. Evet, e, bir sonraki e, videomuz tabii ki İzmir ve Diyarbakır videolarımızda kaçırmayın arkadaşlar. İzmir'le ilgili çok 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 hummalı bir çalışma yapıldı. Çok emek verildi. Bakalım rast gelsin diyelim. E, herkese bol şans, iyi pazarlar diyoruz.